Arkadaşlar sekizinci soru bir limit sorusuydu. X sıfıra giderken şu ifade tanımsızdır. O halde düzenleyelim. Limit x sıfıra giderken bir bölü iki x eksi kotanjantı kosinüs iki x bölü sin iki x şeklinde yazabiliriz. Buradan arkadaşlar paydalarını eşitleyelim. Bunu sin iki x ile çarpayım. Bunu da iki x ile çarparsam limit x sıfıra giderken sin iki x eksi iki x çarpı cos iki x bölü iki x çarpı sin iki x gelecektir. Arkadaşlar aslında şu ana kadar hiçbir şey yapmadık. Sadece paydalarını eşitleyerek işlemi biraz daha düzenli hale yazdık. Yani x yerine sıfır yazarsak gene tanımsızlık verecektir. O halde ne yapalım arkadaşlar? Türevini alalım. Limit x sıfıra giderken sin iki x'in türevini alalım. iki, sin iki x'in türevini nasıl alıyorduk? Öncelikle içinin türevi iki x'in türevi iki, ikidir çarpı tamamı cos iki x idi. Eksi parantezini alalım arkadaşlar. Çünkü burada iki farklı değişken olduğu için çarpımın türevi olacak. Çarpımın türevi arkadaşlar ikinin türevi çarpı pardon iki x'in türevi çarpı e, ikinci ifadeyi yazıyoruz. Yani cos iki x'i yazıyoruz. Bakın bunun türevini aldım. iki x'in türevini aldım. Cos iki x'i olduğu gibi yazdım. Artı bu sefer tam tersini yazacağım. iki x'i yazacağım. Çarpı cos iki x'in türevini alacağım. Cos iki x'in türevini nasıl alıyorduk? İçinin türevi çarpı tamamını yapıyorduk arkadaşlar. iki x'in türevi neye eşittir? ikidir. Burada da iki x var. O halde şuraya dört x yazacağım. dört x çarpı cos iki x'in türevi arkadaşlar sin iki x'tir. Tabii ki eksi sin x iki x'tir. O halde şurası eksi olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Bölü aşağıda da iki farklı değişken olduğu için çarpımın türevi olacaktır. ikinin türevi iki x'in türevi ikidir. Çarpı ikinci ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. Sin iki x artı ikinci ifa birinci ifadeyi aynı yazıyorum. Yani iki x çarpı ikinci ifadenin türevi. Yani sin iki x'in türevi. Aynı şekilde arkadaşlar içinin türevi iki x'in türevi ikidir.
Evet, yazarsak buraya dört x olacaktır burası. dört x çarpı tamamının türevi. O da arkadaşlar cos iki x'tir. Arkadaşlar şu eksiği dağıtırsak şurası eksi olur. Burada da artı gelir. O halde bu iki ifade aynı olduğu için birbirini götürür. Düzenli olarak yazarsak limit x sıfıra giderken yukarıda pay kısmında dört x çarpı sin iki x kalır. Aşağıda arkadaşlar iki çarpı sin iki x artı dört x çarpı cos iki x gelecek. Peki x yerine sıfırı yazalım. Bakalım limitin yaklaşık bir değeri var mı? X yerine sıfırı yazarsak arkadaşlar pay kısmı sıfır çıkar. Evet, x yerine sıfırı yazarsak arkadaşlar sin iki x de sıfırdır. dört çarpı sıfırdan zaten e, sıfır gelir. Buradan da sıfır gelir. sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi arkadaşlar. O halde bir kez daha türev alalım. Limit x sıfıra giderken burada arkadaşlar çarpımın türevi var gene. Şuraya birinci ifade diyelim. Buna da ikinci ifade diyelim. Evet, çarpımın türevi birinci ifadenin türevi dört çarpı ikinci ifadeyi olduğu gibi yazıyordum. Sin iki x artı ikinci ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. Çarpı ikinci ifadenin türevi. Sin iki x'in türevini nasıl alıyorduk? İçinin türevi iki x'in türevi ikidir. iki çarpı dört x'ten direkt yazayım arkadaşlar. sekiz x çarpı tamamının türevi. Evet, o da cos iki x'tir. Payda kısmına bakalım arkadaşlar. Payda kısmına bakalım. Şuradan dört, dört çarpı cos iki x artı burada da çarpımın türevi gelecek. Buna birinci ifade diyelim. Şuraya da ikinci ifade diyelim. Evet. dört x'in türevi dörttür çarpı cos iki x artı dört x'i olduğu gibi yazdım çarpı evet, cos iki x'in türevi. O da eksi sin iki x'tir. Şurası e, içinin türevinden dolayı dört x sekiz x olacak arkadaşlar. sekiz x çarpı sin iki x, yalnız şu aradaki işarette eksi olacaktır. Arkadaşlar x yerine tekrar sıfırı yazarsak bakın sin sıfır sıfırdır.
X yerine sıfırı yazdım. Şurada da sıfır geldi. Yani pay kısmı sıfır gelecektir arkadaşlar. Cos iki x. Evet, x yerine sıfırı yazdım. Cos sıfır geldi. Cos sıfır da arkadaşlar bire eşitti. Şuradan da cos sıfır var arkadaşlar. Burada da cos sıfır bire eşitti. Sin sıfır sıfıra eşittir. Zaten sekiz çarpı e, x var burada. X yerine sıfırı yazdık. Şurası tamamen sıfır oldu. Evet, aşağıda arkadaşlar sayı geldi. Sayı sıfır bölü sayıdan sıfır gelecektir. Cevabımız Adana.